Eşsiz bir SportMt2 sezonuna hazır mısınız?
Nihayet beklediğimiz haber.
15 yıldan fazla bir tecrübe ile herkesin bildiği SportMt2 artık çok daha kalabalık olacak ve çok daha fazla kazandıracak.
Nasıl daha çok kazanacağız?
Ticaret konusunda çok çalışmamız oldu ve legal statü sayesinde çok daha fazla kazanabileceksiniz.
Server yapısı nedir?
70-120 orta emek yapısı ile farmcılar emeklerinin karşılığını bulabilecekken VS severler ise güzel savaşlar yapacaklar.
SportMt2 herkesin bildiği ve güven sağlamış bir yapı. Peki ya ödüller ne olacak?
Lonca savaşları ödüllü olacak ve ayrıca bireysel VS turnuvaları ile oyuncularımız mutlu olacaklar. Alan bosslar ise işin en güzel tarafı.
Oyunda etkinlik ne olacak?
Etkinlik takviminde her etkinlik yayınlanacak. SportMt2'nin etkinlik tarafında ne kadar cömert olduğunu bilirsiniz. Daha fazlası sürpriz olsun. 20 Aralık'ta açılışımıza bekliyoruz.